Erkan
Keşan Gençlik Kaptanlarına katılımda
Senin şeyinden değil mi? Söz bana.
KSO hakkında açıklama yaptı. Keşan Gençlik Eski Kaptanı. <laughs>
O zaman konuşurken yaklaşalım istiyorsan. Hazırız.
Tamam.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Keşan heyeti olarak belediye başkanlığımızın önderliğinde BOTAŞ tarafından Saros'ta yapılması planlanan Saros FSRU gemi iskelesi ile ilgili proje kapsamında bilgi almak için Marmara Ereğlisi'nde bulunan BOTAŞ tesislerinde yetkililer tarafından bilgilendirme toplantısına katılım sağladık. Bu kapsamda kurum olarak toplantı sonucundaki izlenimlerimize proje <clears throat> konusunda odamızın görüşünü kamuoyuna paylaşma gereği duyduk. Daha önce de birçok platformda açıkladığımız, ilgili kurumlarla paylaştığımız gibi odamız tarafından 1 Ekim 2018'de ODTÜ İnşaat Mühendisliği Bölümü Deniz Mühendisliği Araştırma Merkezi'nde Profesör Doktor Ahmet Cevdet Yalçıner'e hazırlatılan Saros Körfezi'nde yapılması planlanan FSRU ve LNG gemi iskelesinin olumlu olumsuz yönleriyle değerlendirilmesi ve yaratacağı çevresel etkilere karşı çözüm önerileri başlıklı araştırma raporuna dayanarak görüşümüzü net bir şekilde ifade etmiştik. Saros heyeti ile yapılan toplantıda BOTAŞ yetkililerine de raporumuzu sunduk. Tamamen bilimsel olarak araştırmaları yapılan bu raporda projenin olumlu ve olumsuz yanlarının saptanması özellikle istemiştik. Raporda da belirtildiği üzere odamız olarak yatırıma değil yer seçimine karşıyız. Çevresel etkiden uzak bir bölgede yapılacak olan bu tesis ile daha uygun şartlarda ithal edilecek LNG'nin depolanması sağlanacaktır. Aynı zamanda boğazlardan tanker geçişinin azalmasına da olanak sağlanacaktır. Fakat bu iskelenin mevcut planlanan yerde yapılması Saros Körfezi'ne tamiri mümkün olmayan <clears throat> yaralar bırakacağı aşikardır. Heyet ile yaptığımız görüşmemizdeki izlenimlerimiz de bu yöndedir. Saros Körfezi kıyısına bu kadar yakın bir bölgede yapılması planlanan iskeleye gelecek gemilerin deniz altında yaratacağı etki, orada doğa harikası olarak duran Saros denizaltı yaşamını olumsuz yönde etkileyeceği bilimsel olarak ortadadır. İskeleye gemilerle beraber gelecek farklı istilacı türlerin özel çevre koruma alanındaki canlı türlerinin yaşamına zarar vereceği aşikardır. Aynı zamanda gelen gemilerin pervanelerinin büyüklükleri düşünüldüğünde deniz tabanında hareketlilik yaşanacak. Bu hareketlilik denizdeki bitki örtüsünün tamamen değişimine yol açacaktır. Bu da tamiri mümkün olmayan bir zarara yol açacaktır. Raporumuzda da belirtildiği üzere Saros Körfezi, Kuzey Anadolu <clears throat> fayının Marmara'dan Ege'ye geçtiği bölgede yakınında bulunmaktadır. Olası bir depremde yaşanacak tsunami hareketi de bu iskelenin Saros kıyıları için risk olduğunu ortaya koymaktadır. Keşan Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi olarak 2018 yılında konuyla ilgili tavsiye kararı da meclisimiz tarafından alınmıştır. Kendi kendini temizleyen ve yakın tarihte ülkemizin turizmine yön verecek, dünyada sadece birkaç ülkeye nasip olmuş benzersiz Saros Körfezi'nin kıymeti bilinmelidir. Projenin seçilen yer itibariyle turizm ile anılan bölgemize vereceği geri dönülemez zararlar aşikardır. Büyük gemilerin manevra yaparak sahile yanaşacak olması sebebiyle sualtı florasını tamamen etkilenecek. Bu sebepten başta eşsiz kıyılarımız, sahillerimiz, sualtı dalış turizmi, balıkçılık sektörleri olmak üzere bitme noktasına gelmesiyle karşı karşıya kalacaktır. Defalarca kez belirttiğimiz gibi yatırıma değil yer seçimine karşıyız. Çevresel etkiler göz önünde alındığında seçilen bu yerin yetkililer tarafından tekrar gözden geçirilmesi, Saros Körfezi'nin geleceği açısından en büyük beklentimizdir. Odamız olarak ilgili kurum ve kuruluşlara girişimlerimizi yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Konunun takipçisi olacağımıza kamuoyuna saygıyla duyururuz. Teşekkürler arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen hafta Cuma günü BOTAŞ Marmara Ereğlisi'nde gerçekleşen Keşan heyetimizle gittiğimiz toplantıya katılmıştık. Bununla alakalı olarak odamız olarak da bir basın açıklaması gereği duyduk. Zaten katılan kurumlarla hepsi tek tek açıklama yapacaktı. Bunu dile getirmişlerdi. Herhalde birkaç kurum açıklama yaptı. Biz de şimdi yapacağız. Ondan sonra da detaylı görüşürüz. Başkanım sen de bir selamlama yapmak istersin.
Merhaba arkadaşlar. Tabii konuyla ilgili geçen hafta İsmail Başkanımız gitti BOTAŞ yetkilileri görüşmeye. Aslında bayağı faydalı da bir sunum olduğunu biliyoruz ama tabii ekstra çekinceler var.
Tabii ya
Limanın 275 metre uzunluğunda bir liman olması, limanın vereceği çevreye vereceği zarar ya da deformasyonlar neler olur onu bir tek bilemiyoruz.
Bazı bilmediğimiz noktalarda da aydınlandık.
Evet.
Mesela biz depolama da olabilir diye düşünüyorduk. Aslında depolama olmayacağı, direkt hatta verileceğini öğrendik.
Evet.
O da sevindirici.
Acil müdahale şeklinde.
Beyaz ürün olabilir diye ilk baştaki ÇED raporunda vardı. Onun da olamayacağı. Yani zaten beyaz ürün gelmesi, yani petrol türevleri ürünler. Bunlar sıkıntı yaratabilecekti. Onun da olmaması sevindirici. Fakat üzerinde durduğumuz basın açıklamamızda da yaptığımız gibi bazı konularda da hala aydınlanmadık veyahut da değişmesini bekliyoruz diye düşünüyoruz başkanım.
Veyahut da Hı. Kadir Bey sizin.
Kadir Bey.
Biz aslında bu konunun 2018 yılından beri takipçiliğini yapmaya devam ediyoruz Keşan Ticaret ve Sanayi Odası olarak. Bu konuyla da belki de elimizdeki en bilimsel çalışma olan hatta tarihimizde 30.07.2018'de meclis kararıyla bir tavsiye kararı almıştık. Bu projenin yer seçimine karşı olduğumuzu belirten. Elimizde de gerçekten bu konunun ehli bir kurum olan ODTÜ tarafından hazırlanmış bir bilimsel raporumuz da var. Biz buna dayanarak bazı görüşlerimizi defalarca ifade etmiştik. Burada açıklamamızda yaptığımız gibi. Bunun burada vereceğiz bölgemize tamiri mümkün olmayan zararların biraz altını çizmek istedik bugünkü açıklamamızda. Yetkililerde beklentimiz tabii ki yatırıma karşı değiliz ama bu yer seçiminin tekrar gözden geçirilmesi en büyük beklentimiz bölgemizin geleceği açısından. Bunun da takipçisi olacağımızı buradan kamuoyuna bildirmek isteriz tekrar.
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Başkanlarımızın da bahsettiği gibi projeyle ilgili geçen hafta yapılan sunuma oda olarak teşrifte bulunmuştuk. Bugün yaptığımız açıklamayla projeye karşı olmadığımızı altını çiziyoruz. Ama yer seçimi konusunda burasının uygun olmadığını düşünüyoruz. Malum bölgemiz turizm, ticaret, hizmet sektörüyle de anılıyor. Yapılan projenin yer seçimi karadan 17 kilometrelik bir hat var, boru döşenecek. Bu hatta BOTAŞ'ın ana istasyonuna taşınma olacak. Bu 17 kilometrelik boru döşenme sırasında bizim başta eşsiz sahillerimiz, tarım alanları ve ormanlar zarar görecek. Bu demek oluyor ki Saros Körfezi kendisini turizmle anılan bir bölgeden çıkıyor, şantiye bölgesi olarak anılıyor anlamına geliyor bizler için. Bunun ekonomiye olan zararları, doğaya olan zararları konusunda gerekli mercilerde, üniversitelerde gerekli raporları sunduk. Bunların ÇED raporuna geçmesini söyledik. Dediğimiz gibi büyük gemiler gelecek, sualtı florasını yanaşması, manevra yapması, sualtı florası tamamen tahrip olacak. Başta balıkçılık, sualtı turizmi, dalış turizmi, biliyorsunuz Saros en başta sualtı turizmi ve dalış turizmi ile anılıyor. Kendi kendini temizleyen körfezden bir tanesi olduğunu söylüyoruz. Bu eşsiz kıyılarımızı kaybetmek istemiyoruz. Bunun ekonomik ve turizm etkilerini zaten genel anlamda hep bu raporlarda sunuldu. Ama bir kez daha bu projenin yapıldığı bölgenin yanlış olduğunu Tekrardan kamuoyuna duyurmak için buradayız. İnşallah bu yer seçimi konusunda bizim bu çabalarımızla bir değişiklik olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Bizim ticaret odası olarak hepimizin özetlediği ülkemizin <clears throat> stratejik değerleri, enerji arzı, enerji ihtiyaçları göz önünde bulundurduğunda biz bu projeye karşı değiliz ama yer seçimi Saroz'da, Sazlıdere, Gökçetepe kıyılarında olmasına karşı olduğumuzu, bunun da artılarını, eksilerini bahsettiğimiz raporumuzda da sunmuştuk. Tekrar belirtiyorum, hepimiz belirttik. Projeye karşı değiliz. Ülkenin stratejisi açısından, enerji arzımız, enerji talepleri açısından yanındayız. Ama gel gelelim bölgesel olarak yanlış bir bölge seçimi var. Bunun düzeltilmesi, doğru bir yere kaydırılması için de çalışmalarımızı inşallah hep beraber sürdüreceğiz. Bugün bizimle olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun.